Bu parçada aşağıdaki söz sanatlarından hangileri kullanılmıştır? Kar taneleri gökyüzünden birer melek gibi süzülüyordu. Arkadaşlar hemen şuradan bir söz sanatı çıkardık. Burada ne olmuş? Kar taneleri gökyüzünden birer melek gibi süzülüyordu. Bak, kar tanelerini meleğe benzetmeye çalışmış burada. O zaman bir benzetme mutlaka alıyoruz. Her biri pamuktan daha yumuşak, kristalden daha narindi. Çocuklar onları yakalamak için ellerini uzatıyor. Karlar da bu oyuna sevinçle katılıyordu. Bak, karlar oyuna katılmış. O zaman karlara insani özellikler yüklenmiş oldu. Buna da kişileştirme diyorduk. O yüzden bu metnimizde en başta bir benzetme yapılmış. Son bölümde de bir kişileştirme yapılmış. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde deniz aynı söz sanatı içinde verilmiştir? Birinci cümlede deniz bugün çok yorgunum derken dalgalar sahili dövüyordu. Bak, deniz burada o zaman konuşturulmuş. Deniz bugün çok yorgunum demiş. O zaman burada konuşturma sanatına yer verilmiş. İkinci bölümde masmavi bir atlas gibi uzanıyor deniz ufka kadar demiş. Bakın burada deniz masmavi bir atlas gibi, denizi masmavi bir atlasa benzetmiş gibi kelimesini yakaladık. Burada bir benzetme yapılmış. Üçüncü cümlede deniz gel sırlarımı sana anlatacağım diyordu bana. Bakın deniz yine bir şey söylemeye çalışmış. Gel sırlarımı sana anlatacağım diyordu diyerek denizi demek ki konuşturmuş. O zaman buradan da bir konuşturma sanatını yakaladık. Dördüncü cümlede ise gözyaşlarım deniz oldu hasretinde. Çok fazla gözyaşı akıttığını ifade etmeye çalışır. Ama tabii ki gözyaşlarının deniz kadar olma ihtimali yoktur. Burada bir abartma dediğimiz söz sanatı yapılmış olur. Çünkü olanı olduğundan daha büyük göstermeye çalışmıştır. Bu açıdan arkadaşlar deniz birinci ve üçüncü cümlelerde konuşturma sanatı içinde kullanıldığı için cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Bu dizeleri yazan şairin içinde bulunduğu durum aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Küçük bir çeşmeyim yurdumun, unutulmuş bir dağında, hiç eksilmeyecek suyum, yıldızların aydınlığında. Arkadaşlar burada ne demeye çalışmış? Bak, küçük bir çeşmeyim yurdumun demiş. Neresinde? Unutulmuş bir dağında. Kimsenin olmadığını ifade etmeye çalışır. Kimsenin oraya gelmediğini söylemeye çalışır. Ama sonra diyor ki hiç eksilmeyecek suyum. Hani biri gelmediği için su kesilmeyecektir. Yarın bir gün birinin geleceğini düşünür. Yani birinin geleceğinden umutludur şeklinde onu yorumlayabiliriz. O yüzden bu şairin içinde bulunduğu durum umutlu duygusuyla ifade edilebilir.
Metinde ağır basan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Sonbahar geldi. Ağaçlar hüzünle yapraklarını
Yapraklarını döküyor. Bak, ağaçlar hüzünle yapraklarını.
hüzünlü olmasından bahsetti. Bu insani bir özelliktir. Buradan bir kişileştirme yakaladık. Rüzgar sararmış yaprakları döküyor, savuruyor. Dallar çıplak kalmış, gökyüzü bulutlarla kapanmış, sessizce ağlıyor. Bakın gökyüzünün ağlamasından bahsetti. Ağlamak bir insani bir özellik. Buradan da bir kişileştirme çıktı. Kış soğuğu kapıya dayanıyor, evlerin bacalarından dumanlar yükseliyor. Burada arkadaşlar bir konuşturma yapılmadı genel itibariyle bakıldığı zaman. Abartılar bu cümlelerde kullanılmamıştı. Benzerlik buralarda görmedik. Ama burada özellikle iki yerde arkadaşlar ne gördük biz? Kişileştirme gördük. O yüzden ağır
Ağır basan söz sanatı da kişileştirme olmalıydı. Bu tablodaki bilgilere göre bu dörtlük konusuna göre hangi şiir türüne örnektir? Şiir türlerini vermiş bize: lirik şiirler, aşk, sevgi, özlem, gurbet gibi konuları ele alan kişisel duyguların dile getirildiği şiirlermiş. Özetinde arkadaşlar aşk, sevgi gibi konular varmış. Epik şiir, savaş ve kahramanlık konulu şiirlermiş. Satirik şiirler, eleştirel şiirlerdir. Toplumun, kişilerin aksayan yönleri eleştiren şiirlermiş. Didaktik şiirlerde öğüt veren, bilgi veren, ders veren şiirlermiş. Ve İstiklal Marşı'nın yedinci dörtlüğünü burada biz kullandık. Dedik ki bu hangi şiir türüne örnek olabilir? Ki burada arkadaşlar kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Şüheda şehitler demek. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda şeklinde. Bu şiir hangisine örnek olabilir arkadaşlar? Burada şehitlerden bahsetti. Kişinin vatanı için canını feda etmesi gerektiğini söyledi. Yani burada bir kahramanlık, bir savaş teması biraz daha öne çıkacaktır. O yüzden savaş ve kahramanlığı yakaladığımız için bir bilgi verme ya da bir şeyi eleştirme ya da aşk, sevgi gibi konuları ele almadığı için epik şiir olarak değerlendirebiliriz. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şiirimize baktığımız zaman dizelerdeki hece sayıları eşit değildir dedi. Bakalım doğru mudur, yanlış mıdır bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört hecemiz var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç hece burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı burada varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı burada var. Bir bakıyoruz bir on dört, bir on üç, iki tane on altı derken yani dizelerdeki hece sayıları eşit değildir. Bu doğru bir ifade aslında. Dize sonlarında ses benzerliklerine yer verilmemiştir dedi. Ama burada dikkat ederseniz yaprağa, doğaya, bulutlara, kulaklarına derken A sesleri benzerlik içerir. O zaman burada yer verilmemiştir demesi yanlış bir ifadedir. Abartma sanatını görmedik şiirimizde. Hani olanı olduğundan büyük ya da küçük gösterme şeklinde. Ya da şiirin teması ayrılıktır. Bunu da söyleyemeyeceğiz. Hani burada bir sevgiliye dair duyulan bir özlem ya da bir ayrılıktan falan bahsedilmemiştir. O yüzden doğru ifade ne olurdu? Dizelerdeki hece sayılarının eşit olmaması doğru bir ifadeydi.
Numaralanmış bilgilerden hangileri verilen iki şiir içinde söylenebilir?
İki şiirin ortak paydalarını görmek çalışıyoruz. Dörtlüklerle yazılmıştır. Arkadaşlar birinci bölümdeki şiirimiz evet dört dizeden oluşmuş, dörtlüklerle oluşmuş ama ikinci bölümdeki arkadaşlar iki dize var. Burada bir dörtlük yoktur. İkisi için bu söylenemez. Orayı elemiş olduk.
Devamında arkadaşlar kişisel duygulara yer verilmiştir. Yani öznel ifadeler var mı şiirimizde? Vardır.
Onu söyleyebiliriz genel itibariyle. Ayrılık teması işlenmiştir demiş. Burada arkadaşlar birinci şiirimizde bak diyor ki ta derinden bir gün bana gel desin. Demek ki ondan ayrıdır.
E, kavuşmayı ister. Onun haricinde ne görsem ötesinde hasret çektiğim diyar, hasret, ayrılık. Bak oraya bağlayabiliriz. Yine ayrılıktan bahsetmiş. Ayrılık teması işlenmiştir. Doğru olur.
Dize sonlarında ses benzerlikleri vardır.
Bakıyoruz bak içimden, derinden şeklinde yakalayabiliriz ses benzerliğini. Ya da burada diyar ve var, R'leri ve A'ları benzerlik olarak kabul edebiliriz. Burası da arkadaşlar doğrudur. İki şiirin ortak paydaları var ama ortak olmayan nedir? Dörtlüklerle yazılmış olmaları ortak değildir. Birinci şiirimiz dörtlüktür, ikinci şiirimiz dörtlük değildir. Bu açıdan cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır. Bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır? O ince dallar mutlu mu, hüzünlü mü bilmem. Arkadaşlar şuradan hemen bir şeyler çıkartırız. O ince dallar mutlu mu, hüzünlü mü? Bakın dalların mutlu olmasını, hüzünlü olmasını anlatmaya çalışır. E, mutlu olmak, hüzünlü olmak, gülmek ya da ağlamak bunlar insani özelliklerdir. O zaman buradan bir kişileştirmeyi alıyoruz. Kişileştirme mutlaka olması lazım. A ya da C seçeneğine bakıyoruz. Devamında bir de arkadaşlar burada mutlu ve hüzünlü arasında bir tezat ilişkisi de kurulabilir. Zıtlık ilişkisi de kurulabilir. O zaman burada arkadaşlar cevabımız tezat ve kişileştirme olmalıydı.